Habertürk Spor ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Turkish Airlines Euroleague'de 22. haftanın panoramasını ve gelecek haftanın programını konuşacağız. Euroleague'de iki temsilcimiz Fenerbahçe Beko ve Anadolu Efes bu haftayı bir galibiyet bir mağlubiyetle kapattı. Anadolu Efes geçen hafta Virtus Bologna'yı 24 sayı farkla mağlup etmiş temsilcimiz. Gözle görülür bir çıkışı var Anadolu Efes'in. Bu hafta da Barcelona'yı 98-74 mağlup ederek çıkışını sürdürdü. Üst üste ikinci galibiyetini aldı ve farklı bir galibiyet alarak Euroleague'de kendini tekrar ispatladı. Büyük takımlara karşı Anadolu Efes, yani güçlü takımlara karşı bu sene bambaşka bir performans sergiliyor. Real Madrid 4 uzatma sonunda kaybetmiş temsilcimiz. Daha sonrasında Virtus Bologna'yı ligin ilk 3 sırasında yer alan bir takım olarak Virtus Bologna'yı 24 sayı farkla yendikten sonra geçtiğimiz haftada Barcelona'yı 24 sayı farkla devirdi. Anadolu Efes böylelikle çıkışını sürdürdü. Bir diğer temsilcimiz Fenerbahçe Beko ise Zalgiris deplasmanında ummadığı bir mağlubiyet aldı. 98-75'lik skorla kaybetti temsilcimiz. Playoff yarışı için kritik bir puan, kritik bir mağlubiyetti Fenerbahçe için bu. Zalgiris çünkü ligin alt sıralarında yer alan bir takım. Sürpriz oldu bütün basketbol otoritelerince de bu skor. Haftanın diğer sonuçlarına bakacak olursak sürpriz bir sonuç da alındı bu hafta. Monaco Real Madrid, lider Real Madrid 98-74'lük skorla mağlup etti. Bu haftanın en flash skoruydu. 24 sayı farkla kaybetti lider Real Madrid. Monaco'da özellikle Mike James'in önderliğinde müthiş bir maç çıkardı. Mike James 32 sayı, 32 verimlilik puanıyla oynadı. 15 sayı, 12 asist ve 5 top çalmalık performans var. Bunun yanında 6 da rebound sığdırdı Mike James ve gerçekten bir All-Star performans sergiledi. Onun dışındaki skorlara bakacak olursak Kızıl Yıldız Baskonya 90-91 Baskonya kazandı. Alba Berlin Bayern Münih Alman derbisinde Bayern Münih 82-65 galip geldi deplasmanda. Olympiakos Maccabi Tel Aviv 89-72 mağlup etti. Ergin Ataman'ın takımı Panathinaikos'a çıkışını sürdürüyor. 84-71 Obradovic'in ekibi Partizan'ı mağlup etti. Ve böylelikle Panathinaikos ligde ilk 4 yarışı içinde büyük bir avantaj elde etti. Bir anda üste fırladı. Hatta bir mağlubiyet, bir galibiyet fark kaldı Barcelona ve Virtus Bologna ile arasında. Panathinaikos yarattığı atmosferde Ergin Hoca'nın gelişiyle birlikte bambaşka bir seviyeye çıktı Atina'da. OAKa'da tribünler doluydu. Partizan maçında eski günlerine kavuşturdu diyebiliriz Ergin Ataman'ın Panathinaikos'u. Diğer sonuçlara bakacak olursak Valencia Milano'yu 84-72 mağlup ederken Virtus Bologna Asvel'i 73-63 devirdi. Euroleague'de gelelim sayı krallığına ve verimlilik puanında lider oyunculara. Euroleague sayı krallığında zirvede yer alan isim Mike James, Monaco'nun yıldız oyuncusu 19.3 sayı ortalamasıyla oynuyor Mike James. Onu Marcus Howard Baskonya'dan 19.1 sayı ortalamasıyla takip ediyor. Üçüncü sırada ise Efes'ten Shane Larkin bulunuyor. Shane Larkin 18 sayı ortalamasıyla mücadele ediyor. Verimlilik puanı sıralamasında da bayağı bir yarış devam ediyor orada da. Orada da Baktığımız zaman yine Mike James'in önde olduğunu görüyoruz liderlikte. Hem sayı krallığında hem verimlilik puanında Mike James zirvede yer alıyor Euroleague'in tepesinde. Shane Larkin de ikinci sırada Mike James'i takip ediyor. 21 verimlilik puanı ortalamasıyla Euroleague'de. Rebound krallığına bakalım. Rebound krallığında Chima Moneke Baskonyalı 7.4 rebound ortalamasına sahip. Onu takip eden bir diğer Baskonyalı Sedekerskis. O da 7.3 rebound ortalamasıyla mücadele ediyor. Üçüncü sırada ise Real Madrid'in pivotu Walter Tavares var. 7 rebound ortalamasıyla. Asist krallığına bakacak olursak da Facundo Campazzo Real Madrid'den 6.8 asist, McIntyre Baskonya'dan 6.4 asist, Lorenzo Brown Maccabi'den 6.1 asistle ilk 3 sırayı oluşturuyor. Asist krallığında durum böyle. Euroleague'de haftanın 5'i ise şu şekilde oluştu. Biz kendimiz kurduğumuz kadroya göre Euroleague'de haftanın 5'i guardlarda Mike James, Rodrigue Beaubois ve Chris Jones. Rodrigue Beaubois Efes'in galibiyetinde büyük pay sahibi oldu Barcelona karşısında. Mike James zaten az önce de konuşmuştuk. Real Madrid tek başına yıktı adeta. Ve diğer guard Chris Jones Valencia'dan, o da takımının galibiyetinde başrol oynayan oyunculardan biriydi. Uzun pozisyonda ise Chima Moneke ile Nikola Milutinov'u koyduk ilk 5'e. Zaten Milutinov haftanın oyuncusu da Milutinov. 40 verimlilik puanı topladı. Müthiş bir performans sergiledi. 20 sayı 20 reboundla gerçekten dominant bir oyun ortaya koydu Milutinov. Euroleague'de gelecek haftanın programına bakacak olursak Perşembe günü maçlar başlıyor bu hafta. Fenerbahçe Beko çok kritik bir maça çıkıyor. Virtus Bologna ile oynayacak. Perşembe akşamı 20.45'te Ülker Salonu'nda karşılaşacak. Gerçekten Fenerbahçe için yani ilk 4 için önemli bir maç Fenerbahçe açısından. Virtus Bologna hemen Fenerbahçe'nin direkt rakibi. 3. sırada yer alıyor İtalyan temsilcisi. Fenerbahçe çok kritik bir maça çıkacak bu Perşembe günü. Diğer programa baktığımız zaman da Alba Berlin yine Perşembe akşamı saat 22'de Kızılyıldız'ı konuk edecek. Maccabi Tel Aviv saat 22.05'te Panathinaikos'la karşı karşıya gelecek. Bayern Münih Asvel'i saat 22.30'da konuk edecek. Real Madrid ise Olympiakos'la saat 22.45'te karşı karşıya gelecek. Cuma gününün programına da bakacak olursak Anadolu Efes Monaco ile karşı karşıya gelecek. Üst üste ikinci kez evinde oynayacak Efes. Bu performansını sürdürmek isteyecektir. Saat 20.30'da başlayacak Sinan Erdem Spor Salonu'nda. Baskonya saat 22.30'da Valencia'yı konuk edecek. Milano ise Barcelona ile saat 22.30'da karşı karşıya gelecek. Haftanın son maçı da yine 22.30'da Partizan Zalgiris Kaunas mücadelesi olacak. Euroleague'de 22. haftanın panoraması, 23. haftaya bakış bu şekildeydi. Gelecek programlarda karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.